Hayırlı günler anneciğim.
Sağ olun, Allah razı olsun. Muhtarımızdan, sizden işiniz rast gelsin. Tuttuğunuz kolay gelsin ya Rabbi. Yıkattığıyla kaldıydı. Geçen dedim halılarım yıkanacak muhtarım dedim. Tamam dedi. İşi rast gelsin. Allah razı olsun.
Geçen yıl yaşlı bir karı kocanın halı yıkadığını gördüm. Halı yıkarken çok zorlandığını gördüm. Hani ben de ne yapabilirim diye düşündüm. Ee, sağ olsun bunu tek başıma yapamayacağım dedim. Yunus Arslan'a telefon açtım. O da tamam muhtarım dedi. Her zaman yanındayız dedi. Öyle olduktan sonra ben ayın onu, yirmisi, otuzu arasında ayda üç defa halı toplatmaya başladım. Bu halı toplattıklarında hani herkesin halısı değil. Yaşlı, engelli, kimsesi olmayan ve maddi durumu iyi olmayan ailelerimizin halısını yıkattık. Ee, ve bunu bayram temizliği olarak başlattık. Şimdi sonbahar temizliği olarak da devam ediyoruz. Yıldırım Beyazıt Muhtarı olarak Yunus Arslan'a çok teşekkür ederim. O olmasaydı biz yapamazdık. Kendisinden Allah razı olsun diyorum. Üç defa topluyoruz. Yok, gördüğünüz gibi mesela evde kaç tane halı varsa hani üç tane beş tane değil. Evdeki yıkanacak halıların hepsini biz alıyoruz. Yıkandıktan sonra tekrar kapılarını teslim ediyoruz. Hiçbir şekilde ücret almıyoruz. Çok memnunlar. Çok teşekkür ediyorlar. Mesela Mehmet abinin engelliler, bunun karı koca engelli. Ee, geçen yıl ben yıkattım. Tekrar bu yıl yıkattım. Yani birçoğunu hem geçen yıl hem bu yılda yıkatmaya devam ediyorum.
Allah razı olsun, kendisinden işi gücü rast gelsin. Vardığımız zaman anında elinden geleni yapıyor, işi gücü rast gelsin. Bugün de Gonca Hanım'a o günden beri halı şittirdik. Eşim engelli, ben engelliyim. Kendisi de sağ olsun elinden geleni yaptı. Allah razı olsun. Mehmet abi dedi, dediğinize değmez dedi. Bugün de arkadaşlar geldi, Allah işleri güçleri rast gelsin. Allah yokluğunu vermesin. Memnunum yani, işi gücü rast gelsin. Bir şikayetimiz yok.
Yani işimiz halı yıkama, e, insanlara faydalı olmak istiyoruz. E, kimin ihtiyaç sahibi olduğunu da bizim bilmemiz pek olan şey değil, doğru değil. Yani bizim seçtiğimiz insanlara değil de muhtarımın seçtiği insanlara hizmet vermek e, tam isabet ettiğini düşünüyorum. Yani gerçek ihtiyaç sahiplerini buluyor muhtarım. Biz de hiçbir ücret almadan halılarını yıkıyoruz.
Hoş geldiniz ağalar.
Selamünaleyküm.
Ve aleyküm selam kardeşim, aleyküm selam. İşiniz gücünüz rast gelsin. Muhtarımızdan da sizlerden de Allah razı olsun. İşiniz gücünüz rast gelsin. Allah'ın selamet üzerinize olsun.
Yok. Var mı başka?
Yok.